Sen ya?
Zaten uzundu.
Biri demiş ki Gizem saçını kestir demiş. Gizem saçların harbiden çok uzun yani.
Hayır. Ben cezalı yapmıyorum Taner.
Ya yok, ceza yapmıyorum da bir şey söyleyeyim.
Şu an öylesine sohbet ediyorum.
Saçların gerçekten uzun ama ha, ceza, şey yani. Gizem. Bak.
Hayır ya, normal.
Bak senin yüzün yuvarlak. O yüzden dolayı sana uzun saç gitmez. Beni iyi dinle şimdi. Ne yapacağız biliyor musun senin saça?
Ya
Bak beni iyi dinle. Senin saça küt saç yapacağız. Yani şöyle Kleopatra tarzı biliyor musun? Bak mesela sana o saç çok güzel gidebilir.
evet. Allah Allah.
Kleopatra yapacağım ve siyah boyayacaksın saçını. Bunu dene. Bunu denedikten sonra bana dönüş yap.
Kanka yok, teşekkür ederim.
E sen koyayım o zaman.
Vallahi yapamam yani.
Ona yok bunu yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Sus.
Niye böyle konuşuyorsun benimle?
İtaat edeceksin bana. Ben sana bir şey yap diyorsam yapacaksın.
Beni sinirlendirme.
Yapmayacaksan o zaman diz çökeceksin altında.
Yapmayacağım.
Biliyor musun? Bugünleri de göreceğiz.
Ben sana neden itaat ediyorum Taner?
Edeceksin. Çünkü ben sana diyorsam ki bu saçı bu şekle sok diyorsan yapacaksın.
Etmeyeceğim.
Niye yapmıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim. Neden yapıyorum?
Oğlum ben dünyanın patronuyum.
Deli misin sen?
Ben gezegenin dünyanın patronuyum. Bu dünyada nefes alıyorsan benim sayemde nefes alıyorsun.
Sen Joker'sin bak.
Yapacaksın.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Joker'sin. Sen bizim kralımızsın. Ama senin benden bunu istemen doğru değil. Bana yapma.
Tamam neyse.
Sen bir tanesin. Sen bizim gönlümüzün prensisin. Joker'imizsin sen bizim.
Tamam iyi yumuşattın beni. Vallahi beni yumuşattın.
<laughs> Yapma kralım.
Tamam.
Yapma.
Vallahi helal olsun sana.
Prensim.
Beni yumuşatan nadir kızlardan birisin. Sevdim seni. Beni
<laughs> Seviyoruz seni.
her kız yumuşatamaz yani. Adamsın yani.
Canımızsın. Sana biri laf ederse öldürürüm onu.
Tamam bebeğim.
Canımızsın. Nasıl gidiyor Taner?
Evet.
Nasıl gidiyor? İyi mi?
Vallahi iyi gidiyor.
Aynen. Prim güzel.
Uyuşturucu çekiyorum görmüş olduğun gibi.
<laughs> Ya Taner. İçinde helyum falan yok değil mi? Boş.
Ha amına koyayım, balon nereye gitti ya? Ha?
Ay!
Söyle canım söyle.
Ne söyleyeyim?
Söyle ya, dinliyorum seni canım. Söyle konuş. Bak ben senin neyine... Bak ben senin neyine aşık oldum biliyor musun?
Anlat. Konuş.
Bak ben sen...
Söyle.
Bak beni iyi dinle şimdi. Dur camı kapatayım da söyleyeyim.
Neyim ben?
Bak.
Bilmiyorum.
Bak iyi dinle şimdi. Ben senin neyine aşık oldum ona söyleyeyim sana. Bak ben senin tipine falan aşık olmadım.
Evet, biliyorum.
Ama ben senin beni nasıl sakinleştirdiğini, nasıl beni motivasyon ettiğini ben buna aşık oldum. Bak ben bir kıza küfür ederim. Kız diyor ki küfür ettikten sonra kız telefonu kapatıyor, suratıma kapatıyor, şerefsiz merefsiz diyor. Ama sen, ben sana bu kadar küfür ettiğim halde sen beni sakinleştirdin, beni adama soktun. Sen bundan sonra benim psikolojik terapi hocam ol, tamam mı? Ben yani sen beni gerçekten yani ben senin bak ben senin güzelliğine aşık olmadım ama ben senin psikolojine aşık oldum.
Tamam, anlaştık.
Yani psikoloji olarak beni kendine bağladın.
Teşekkür ederim. Eyvah.
Ne oldu?
Bağlandık. Canımızsın sen bizim.
Kim canısı?
Sinirlenme ya öyle kızlara.
Ha?
Sen bizim jokerimizsin. Sen bizim jokerimizsin.
Tamam ben diyorum ki ben sana aşık falan değilim ama ben sadece senin şeyine aşık oldum. Yani psikolojik tedavilerine aşık oldum. Beni motivasyon ediyorsun. Beni gerçekten motivasyon ediyorsun ve ben de buna aşık oldum yani.
Teşekkür ederim.
Onun haricinde hiçbir şeye aşık olmadım. Bu arada Ayaz kanka nerede ya? Ayaz kanka yayında mısın? Sen de yayına alalım ya. Dur. Geliyorum birazdan. Ne oldu bu? Ya Ayaz kanka bize para verdi. 1000 dolar para verdi. Anasını satayım, bir günde insan 1000 doları yer mi ya?
Hı-hı.
Cidden yedim, bir günde 1000 dolar yedim ya.
Yedin mi cidden?
Oğlum ben harbiden... Oğlum gerçekten bende kafa yok lan.
Kanka ne yaptın?
Bir insan bir günde nasıl 1000 dolar yer ki? Adam bize parayı harçlık, harçlık yap diye gönderdi. Ben de gittim kıyafet aldım, onu aldım, balon aldım, <laughs> gülme gazı aldım.
Nerede yedin bu?
Onu aldım, bunu aldım.
Balon aldım diyor.
Sonra sokaktaki parası olmayan insanlara yardım ettim.
Manyak.
Sokakta zencilere onar onar euro verdim.
İyi yap.
20, 100 euro para verdim. Sonra ne bileyim.
Onu yapman gerekiyor zaten.
Vallahi yemin ederim bak sana bir şey diyorum ya.
İyi ki yapmışsın onu.
Bak sokaktaki adamlara para verdim. Herkes dedi ki yorum video açtım da verdim bunu. Canlı yayın açtım verdim. Herkes dedi ki salaksın, işte aptal, ne bileyim. Halbuki ben aslında bunu Ramazan ayındayız diye verdim. Çünkü gerçekten bir insana destekçi olursan bunun karşılığını Allah sana veriyor. Yani için kötü,
Evet, bir şekilde veriyor.
içiniz kötü olmasın. Bak içiniz kötü olursa her zaman siz kaybedersiniz. Ama içiniz temiz olursa ve dışarıdaki insanlara da yardımcı olursanız onları da mutlu etmiş olursunuz ve bu sayede cennete boylarsınız.
Evet.
Tıpkı
Evet. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer.
tabii tıpkı benim gibi. Şimdi Ayaz abi kesinlikle Ayaz kanka cennete gidecek. Çünkü adam gerçekten içi temiz. Temiz kalpli bir adam. Yani hiç o benim babamın oğlu değil, amcamın oğlu değil. Onun bana 1000 euro, 1000 euro gönder, 1000 dolar gönderme gibi bir ihtimali yok. Şeyi yok yani zorunlu değil. Ama adamın içinden gelmiş.
Hı hı.
Pazartesi de bana 1200 dolar yollayacak. Pazartesi de o parayla da gideceğim telefon alacağım. iPhone'un son model çıkanı yok mu? Ha 11 Pro Max alacağım.
11 Pro Max.
Pazartesi de o para. Ama bir şey söyleyeyim sana ama parayı alır almaz acilen telefon almam lazım.
Hayırlı olsun.
Çünkü bu telefon ekranı bulanık. Bak şu anda bulanık çıkıyorum görüyor musun? Telefonu acilen almam lazım.
Evet.
O iPhone X Pro'su almam lazım. Çünkü niye almam lazım? Çünkü almazsam o parayı da yiyeceğim. Hemen alır almaz parayı çeker çekmez telefoncuya gideceğim. Ya çünkü bir şey söyleyeyim. Bir insan bir günde nasıl 1000 dolar yer ya? Gittim balon aldım. Gittim onu aldım, bunu aldım, şunu aldım. Kıyafet aldım. Bak mesela şu şapkayı 300 TL'ye aldım. Şu şapkayı. Bak şapkanın etiketi burada bak 40 dolar yazıyor.
Hayırlı olsun.
39.99. Şu şapka 300 TL. Şu görmüş olduğun şapka.
Evet, gördüm.
Kıyafet 50 euro. Bir de bir tane kızdan hoşlandım. Ona aşık oldum. Gittim ona da bir tane 100 euroya kıyafet aldım alt üst. Hmm.
Ya iyilik meleği.
O da onda kapısına gitmedim. Kapısına gitmedim. Balkondan attım. Fırlattım kıyafeti. Paket yaptım.
<laughs> Gerçekten mi?
Altına da not altına da not yazdım.
Tepkisi ne oldu?
Senden hoşlanıyorum kızım. Seni beğeniyorum. İşte senden ciddi düşünüyorum. Artık ciddi bir ilişki yapmam lazım. Artık hayatımda gerçekten ciddi anlamda sevecek bir kadın arıyorum yazdım. Ve bu kızın da sen olduğunu düşündüm deyip kıyafeti de balkondan aşağı yukarı attım birinci kata.
Helal lan sana. Yalnız aga be çok romantik ha.
Kim?
Keşke bütün erkekler senin gibi olsa ha Taner.
Vallahi hiçbiri benim değil yemin ederim. Düşündüm ki acaba kıza ne yapsam romantik olurum diye. Levi's'tan aldım bir de kıyafeti. Söyleyeyim yani sana. Levi's'in Amerikan orijinal sahnesini aldım. Burada sahte ürünü yok yani Levi's'in. Çünkü bak mesela bu da Levi's'tan. Bunu da Levi's'tan aldım. Sahte değil yani. Burada hiç sahte bir şey bulamazsın.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet. Kanka bir şey diyeceğim. Biz gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Ayılıyorum.
Nereye gidiyorsun? Bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Nereye gidiyorsun?
Bir yere, yani işte ayırıyorum PK'yı.
Bir dakika be, oyunu kaybettin. Niye ayıracağım? Yap cezanı çek. Hayır, cezanı çek Gizem bak.
Cezasız dedim ya.
Bu kadar seni övdük evdik. Ceza yapmak lazım yani.
Ama bir şey söyleyeceğim Joker. Benim seninle cezalı atmam mümkün değil.
Tamam tamam.
Bunu cezasız dedik başta.
Bir dakika sus bir sus bir sus. Sus şimdi. Çeneni kapat sus. Arkadaşlar ben Gizem'i gerçekten çok sevdim.
Evet.
Gizem Nur'u aşırı derecede sevdim. Çünkü bu kız beni iyiliğimi düşünüyor. Bu kız ben pis pis bu kıza ilk başta yayında sövdüğüm halde bu kız beni sakinleştirdi. Öyle bir motivasyon verdi ki bana. Ben bu kızın sakinleştirdiği ilacına aşık oldum. Bundan sonra Gizem benim psikolojik hocam. Gizem sen bana bundan sonra özelden yaz.
Teşekkür ederim.
Bana motivasyon bilgileri ver. Çünkü ben senin dinledikçe ben sana böyle aşık oluyorum. Ben senden bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ben senin yanına gelsem seninle hiçbir şey yapmam. Allah belanı versin çünkü senin psikolojik şeyine ben aşık olurum. Ben senin yanında olsam yemin ederim yanımda olsam sadece sana sarılıp uyurum. Bu kadar olurum yani. Çünkü ben senin psikolojik ben sadece seni arkadaş olarak sevdim. Ben yemin ederim sadece sana. Ama bir gün yanıma geleceksin sarılıp uyuyacağız, tamam mı?
Teşekkür
Bum.
ederim. Benim manitam var Taner.
O manitanın gelsin kafes dövüşüne koyarım onu ben. Ben koyacağım o manitanın senin. Sikeceğim onun belasını. Gelsin kafes dövüşüne. Kim o manitan?
Ya sen söyleyemem.
Söyle çabuk söyle, kafes dövüşüne alacağım onu.
Gizli.
Kafes dövüşüne alacağım onu. Çabuk söyle.
Söyle,
Oranları veriyorum arkadaşlar.
söyleyemem.
Taner Tolga Tarlacı kazanır 2/1.
Üzgünüm.
Bunun sevgilisi kazanır 8/1. Yemin ederim öleceğimi bilsem dahi onu kafes dövüşüne alacağım.
Hayır ya. Öf chat kendine gel. O benim arkadaşım.
Bana ne oğlum, bir şey söyleyeyim sana. Tamam iyi. Psikolojik hocasısın dedik sana. Çok güzelsin dedik. Övdük mövdük bu kadar. Ondan sonra sarılıp uyumaya bize çok mu gördün?
Evet. Teşekkür ederim. Ya nasıl uyuyayım?
Sarılıp uyumaya bize çok.
Manyak mısın sen?
O zaman kafes dövüşüne gelecek o sevgilin.
Tamam söyleyeceğim bunu, ileteceğim ona.
Ona ilet çabuk. Söyle adını soyadını söyle.
Ama öyle dövüşle falan. Ama <laughs> dövüşle işi olmaz.
Çabuk söyle onun adını soyadını. Orospu çocuğum ben.
Söyleyemem.
İntikam artık. Bu bir intikam savaşına döndü. Bu bir intikam savaşına döndü.
Tamam kapı. Chat hayır o benim arkadaşım.
E niye hani sevgilin de az önce?
Öyle şeyler demeyin.
Ne zaman arkadaşın oldu? Sen de bizimle daşak mı buluyorsun?
Ya sevgilim var.
Bir arkadaşım diyorsun, bir sevgilim diyorsun. Ne yaptığın belli değil yani senin ha.
Hayır hayatım aşağıdan bak diyorlar ki Taner hayır isim veriyorlar.
Bir sevgilim diyorsun, bir arkadaşım diyorsun. Nasıl anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Chat diyor ki Yarasa'nın sevgilim olduğunu sanıyorlar. Yarasa benim arkadaşım o değil sevgili.
E kim o zaman bu?
O benim yakın arkadaşım. Ya niye söyleyeyim ismini? Buradan değil o. Burayla işi gücü yok onun.
Vallahi kusura bak.
İşinde gücünde o.
Yallah kusura bakma, sana bir şey söyleyeyim.
Ama bunu ona eleteceğim bir gün tanıştırırım sizi.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Eğer kafes dövüşüne gireceğiz senin sevgilinle. Kim kazanırsa seni kazanır. Kabul mü?
Tamam anlaştık.
Söz mü?
Kabul.
Yani ben kafes dövüşüne girersem, senin sevgilini döversem bundan sonra sen benim karım olacak.
Tamam söz.
Yani benim manitam olacaksın.
<laughs> Taner! Çok komiksin. Sal bizi.
Kabul mü değil mi?
Ya niye kafes dövüşüne giriyorsun sen?
Çünkü sen bana aitsin. Ona değil. O yüzden dolayı.
Allah. Ya Joker'imizsin sen bizim.
Ben Joker moker ama olmaz yani. Neyse Gizem, kendine iyi bak. Görüşürüz, tamam mı? Hadi bay bay.
Görüşürüz.